Üstüme iyilik, sağlık adoslar. Ceza rap yapar çok kötü tostlar. Bokslarınıza bakımı alın afoslar. Dostlarınıza yakın olun abekozlar. Elimize geçti neredesin apopslar. Losra solunu ayakkabı boya kostar. Az konuşana kurdele takacaklar. Kara tahtaya da ceza yazacaklar. Yükselen ben değilim bak asansör.
Ben değilim bak asansör. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör.
Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalaka sahte post var. Eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar. Bir bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle.
Böyle.
Bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle.
Böyle. Böyle.
İpi kopmuş alemin, çivisi çıkmış dillerin. İnadım inat giderim tersine dilim fenerim. Yol uzun ve pek dikenli, çok uzundan ben tükendim. Yoksunun bir çare kimi zaman da.
İz var iz. Kayalıkla derelerde, çamların dibinde.
Bak o tarafa yürümüş vallahi bak.
Gördün mü abi? Oradaki izine şimdi mukayese et.
Bak böyle yürümüş usta bak. Abo, abo. Başa bak. Usta usta.
Abi şuradan aşağı inmiş bak birkaç izde. Aha bak aşağıdan gidiyor bak Mesut abi. Önümüze salladı bir tane. Ana. Kuşları takip et bak. Nereye düştü lan? Mesut abi! Nereye düştüydü ya? Gördün mü düştüğünü?
Tüy geliyor bak.
Tüy geliyor he de.
Yukarı gelen işte.
Ben şöyle gibi gördüm sanki ya. Ha. Abi hemen yanın şuradan. Ay maşallah. Güzel mahmuzlu bir erkek. İzleri gördük.
Nereye gitti gördünüz mü?
Abi önümüz sıra gittiler şöyle. Sonra da nasibi aldık. Rast gelsin arkadaşlar.
Al da gel. Aslanım benim. Yürü be. Yürü. Lan ben ize bakıyorum. İlk şuraya soktu kafayı. Al da gel oğlum. Gel. Al da gel. Bravo. Bravo oğlum. Gel. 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 Aslanım benim. Enes Bakarol bak iz oraya geliyor. Getir. Getir oğlum. Gel. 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 Hay maşallah sana. Hay maşallah sana. Gel. Getir. Akıllı oğlum benim. Aslan oğlum benim. Tavşan iyi büyüdü ama ha. Üçüncü de aldı. Aslında bu havalarda saçmayı iyice küçültmemiz lazım. Ay maşallah güzel bir erkek. Mahmuzları mahmuzları. Hiç belli olmaz, çıkabilir. Sabahına ilk vurduğum kuş da öyle çıktı. Videoyu bir gör. İzle geliyordum. Ateş kafayı soktu oraya. Şimdi gene sokuyor. Her an her şey olabilir. Arkadaşlar rast gelsin. Nereden geldin?
Ben daha deriye bile
Aldım. Dördü iyi dönüyor. Zaten sabah beri kokuyla geliyor. Şurayı dedim sana alak. Şöyle dönek dedim, üstümüze gel dedim. Buradan tavşanla gitti daha iyi. Ya tamam da oranımız çoğalırdı. Alka gel. Apos. Hani? Hani? Hani oğlum Apos. Hani? Hani oğlum? Hani? Hani? Hani oğlum? Hani? Ha, getir. Aferin gel. Gel oğlum. Gel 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 gel. Getir. Gel. Aferin sana. Konuşurken ayağımızın dibinden kalktı. Çok güzel var. Rast gelsin arkadaşlar. Enes düştü bak oraya, al onu al.
İn aşağı, gel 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 gel. Gel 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 gel, hızlı gel. Gel kardeş, ateşi çak. Gel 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 gel. Sık. Al da gel. Geç fark ettim. Lan arkadan kalktı gidiyordu. Bana geliyordu. Onu geçirdik, bunu geçirdik.
Nereye gelecek? Sinan abi. Nereden kalktı?
Vallahi bana doğru geliyordu. Arkamı döndüm Mesut abiye bakayım diye. Lan baktım bana geliyor.
Eyvallah.
Attım, vuramadım. <laughs> Şöyle açığa çıksın da dedim. Şurada sıktım en son. <clears throat> Ay mübarek.
Maşallah. Torosların efesi.
Ayağımıza gelen kısmet. Allah Allah.
Muhtemelen oydu oraya taze taze yeni yeni.
Çok iz vardı ya.
Dedim ya. Avuç avuç boku yığmış oraya.